Merhaba arkadaşlar, ben M L P Cupcake kanalından hmm, hmm, hanginizdi? Ben M L P Cupcake kanalından Rarity. Evet, bugün A L S hastalığına meydan okuyoruz. Evet, burada suyumuz var. Böyle atlayacağız. Ben bunu birkaç kere yaptım ama videosuz. Evet, bütün M L P Bütün M L P kanallarına meydan okuyorum. Örnek M L P Snowrap, M L P Zwidiber, M L P Kristen, M L P e, L P S K bilmem işte M L P işte bilmem e, pardon birazcık aklım karıştı. M L P e, Shine Star örneğin. Bütün M L P kanallarına meydan okuyorum. Lütfen meydan okumayı kabul edin. Evet. Şimdi oy, birazcık uzakta tutacağım. Çünkü su gelebilir. Ben buradayım. Meydan okudum. Vah, su var. Çok soğuk. Evet arkadaşlar. Bugün A L S hastalığına meydan okuduk. Abone olmayı unutmayın. Bye. Wow.